Yeni bir hobi edinmek istiyorsun ve tığ işine başlamak istiyorsun. Fakat nereden başlayacağını bilemiyorsun. Renklerle aran iyi, doğru yünün hangisi olduğuna karar veremiyorsun. Hadi yünü aldın diyelim. E peki tığ numarası? Bunu da bilemiyorsun. İşte senin bütün sorularına cevap niteliğinde olan Ezgi'nin Tığ İşi Rehberini senin için hazırladım. Bu seri kısa videolardan oluşacak. Önce malzemelerden konuşacağız. Sonra terimler dünyasına dalıp oradan motif öğreneceğiz. Ondan sonra belki işi ilerletiriz, şablon okumayı öğreniriz. Ee, dahası da var. Senin aklına takılan sorular olursa sen bana sorarsın, ben dersime çalışırım, anlatırım. Yani birazcık karşılıklı sohbet e, şeklinde ya da aklına takılan ya da senin söylemek istediğin, aa bak şöyle de püf noktaları var dediğin şeyi ben denerim, ondan sonra anlatırım ve böyle e, tatlı bir seri haline getiririz. Zaten sana bir şey diyeyim mi? Bu kadar renge maruz kaldıktan sonra kesinlikle öğrenmek isteyeceksin. Hele bir kere el işinin kafayı nasıl rahatlattığını deneyimle, örmeyi bırakmak istemeyeceksin. Ezgi demişti dersin. Belki hayalindeki hobi tığ işidir ya da değildir, bilemiyorum. Bunu öğrenirken yolda sen karar verirsin. Ancak öğrenme yolculuğunun keyifle ve bol renkte sürmesini diliyorum. Ay çok duygusal bir giriş yaptım. Tamam, konuya balıklama dalıyorum. Bugünkü konumuz ipler ve de tığlar. Mevsim yaz olduğu için bugün tanıtacağım ipler pamuk içerikli olacak. Tabii ki de tığ işinde yün içerikli ipleri seçebilirsiniz. Ancak mevsim yaz, kendimizi pişirmenin alemi yok. Buraya çeşitli pamuk içerikli ipleri toparladım. Şimdi teker teker onlardan bahsedeceğim. Hangi ipe, hangi numara tığı daha iyi olur onlardan konuşuruz. İlk ipimiz yarnart jeans. İlk projesine başlayanlar için harika bir ip. Hiçbir şekilde e, ipliklerine ayrılmıyor. İçeriğinde e, yarı yarıya sanırım akrilik ve e, pamuk içeriği var. Uzun süre kullanıp yıkandıktan sonra pamuklanma, yani şöyle topak topak olma gibi bir durum söz konusu olmuyor. Bu orta kalınlıkta bir ip. iki buçuk milimetre tığ, üç milimetre, hatta üç buçuk milimetreye kadar örülebilir. Aynı şekilde Etrofil markasının da e, aynı kalınlıkta ve içerikte etrofil jeans olarak e, bir ipimiz var. Bu da farklı bir marka fakat birbirine çok benziyor. Tek farkı bu, bir tık daha iplerine ayrılabilme potansiyeline sahip. Bu arada bu ikisinin de renk kartelası harika. Hem ilk projenizde kullanabilirsiniz hem de birçok renge ulaşabilirsiniz. Sonra benim en sevdiğim iplerden bir tanesi olan la mia cottony.
E, bu ipin bütün renklerine bayılıyorum. Özellikle bu benim favorim. Bir defa tığ işi öğreneceksen e, ilk projende bu ipi tercih etme. Çünkü bu yüzde yüz pamuk içerikli bir ip. Evet harika, içeriği şahane, dokusu mükemmel. Fakat şöyle e, ipliklerine ayrılıyor. yüzde yüz pamuk içerikli iplerin tek sıkıntısı bu. E, bu mesela diyelim ki sen ilk defa öğreniyorsun ve birazcık yapboz işi olacak. Tekrar sökeceksin, ondan sonra e, bir daha uygulayacaksın falan. O sırada seni birazcık delirtebilir. O yüzden sen içeriğinde bir tık akrilik olanı tercih edebilirsin. Yine tabii sana kalmış. Yine buna benzer e, Gazzal'ın Organic Baby Cotton'u var. E, şöyle bir e, görüntüsü var. Bu da çok güzel bir ip. Yumuşacık dokusu var. Ancak aynı problem bunda da geçerli. Şöyle ipliklerine ayrılabiliyor. Dediğim gibi ilk proje için olmasa bile ikinci projede kullanabilirsin. Bunun tonları mükemmel. Özellikle şu iki renge bayılıyorum. Çok soft, fosforlu olmayan, göze batmayan bir renk kartelası var. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Sonra bir diğer ip elimde. Buradaki şu an elimde olanlarda en kalın içerikte olan diyebilirim. La Mia Baby Cotton. Bu kalın bir ip. üç milimetre, üç buçuk milimetre ile örülebilir. Bu da diğerleri gibi birazcık ipliklerine ayrılabiliyor ama o kadar değil diyelim. Bunun e, elimde ne yazık ki şeyi yok, e, kartı yok. Epey eski bir ip. Fakat e, yumuşacık bir dokusu var. Battaniye, yastık kılıfı için harika olur. E, La Mia Cottony'den bahsetmiştim ama onun da şöyle bir e, görüntüsü var. Hani aklınızda olsun. Bu da pembe rengi, ya daha doğrusu fuşya. Çok güzel, bayılıyorum bu renge. Sonra yine bir elimde yüzde yüz pamuk içerikli bir iplik var. Bu e, markasız, yani daha doğrusu markalı aslında ama herhangi bir Türk markası. Genelde en meşhurları Apple marka oluyor galiba. E, çok güzel bir ip. Harika, çok tıknaz duruyor. Ne bileyim e, çanta ya da işte oyuncaklarda falan da tercih edilebiliyor. Fakat birazcık bilek yoran cinsten bir şey. Şöyle e, yine yüzde yüz pamuk içerikli olduğu için ipliklerine ayrılıyor ne yazık ki. İlk proje için pek uygun değil ama sonrasında kesinlikle tercih edebilirsin. E, ilk projesini örecek olanlara bir diğer tavsiyem ise Alize Cotton Gold. E, bu da iki buçuk milimetre ya da üç milimetre tığla çok rahat örülebilir. E, kesinlikle ipliklerine ayrılmıyor. Bu da birazcık yarnart jeans gibi ancak ondan bir tık daha ince bir ip.
E, o yüzden iki buçuk milimetreyi çok rahat kaldırabilir diye düşünüyorum. E, çok güzel bir dokusu var, yumuşacık. Renk kartelası da oldukça güzel. Hatta ben ilk tığ işini öğrenirken e, Alize Cotton Gold'un bütün renklerini almıştım. Epey bir sene falan beni idare etmişti. Yünlerle yeni tanıştığını düşünürsek bu etiketi nasıl okuyacağını da görmelisin. İpi kaç milimetre tığla kullanacaksın? Şurada bir tığ işareti göreceksin ve onun üstünde üç milimetre tığ yazıyor. Bana kalırsa üç milimetre evet uygundur. iki buçuk milimetre ile de örülebilir. Hatta üç buçukla da örülebilir. Elin e, sıkı mı, gevşek mi bunu zamanla fark edeceksin. Sonuç olarak ilk öğrendiğin zaman birazcık daha sıkacaksın. E, daha yeni ellerin, kasların çalıştığı için. Ama zamanla artık tığ numarasına kendin de karar veriyor olacaksın. O yüzden diyorum ya iki buçuk milimetre ve üç milimetre tığ ilk projelerinde senin için idealdir. Gelelim tığlara. E, ben Tulip marka tığ kullanıyorum. Hiçbir marka işbirliğim yok. Sadece e, çok rahat buluyorum. Çok ergonomik ve uzun süre dayanıklı. İlk başta iki buçuk milimetre ve üç milimetre alırsanız uzunca bir süre işinizi görür diye düşünüyorum. Sonra ipiniz kalınlaştıkça ya da daha ince ip kullanacaksanız ona göre çeşitli numaraları edinebilirsiniz. E, bu gösterdiğim iplerin hepsi iki buçuk milimetre ya da üç milimetre ile çok rahat örülebilecek e, ipler. E, pek tabii ki de bir de iplik makasına ihtiyacınız var. Şöyle, ben biraz makas çılgını olduğum için çeşit çeşit makaslarım var. Gördüm mü kaçırmıyorum. Siz de örgü çantanıza sığabilecek şöyle küçük boyutlarda bir iplik makası alabilirsiniz. Evet, ilk proje için gerekli olan tüm malzemeleriniz bunlar. Bana ayrılan sürenin bugünlük sonuna geldik. Sen şimdi git birazcık iplikleri tanı. Hangisinin dokusu hoşuna gidecek, hangi renkle örmek isteyeceksin ona karar ver. Ezgi'nin Tığ İşi Rehberi devam edecek. Takipte kal. Yakında görüşmek üzere. Rengin bol olsun.